Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutuları biriktireceğiz. Birkaç dakika geçmesi lazım. Birkaç dakika bırakacağım. Arkadaşlar, abimle video gelmesini isterseniz yorumlara yazarsanız ve bu şekilde videolar gelirse, yani beş like gelirse bu şekilde videolar atacağım. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Giriyor şimdi arkadaşlar. Girer. Aa, daha girmiyor ya. Bu ne? Bir dakika oldu arkadaşlar şu an. Arkadaşlar girmiyor. Çıkıp tekrar. Aynen arkadaşlar girdi, biraz sesini kısalım. Arkadaşlar en son Jesse ile oyun şey yapıyordum. Bu. Arkadaşlar size şeylerimi göstereyim. Şeylerim var mı yok mu? Bakın. Şeylerim, yani kostümlerim yanlış anlamayın. Arkadaşlar Brock sahilde var. Brock hilesi var mı ya? Ay yok. Başka yok ki. Evet arkadaşlar Akıncı Bo var. Akıncı Bo var. Bo'nun şeyi yok. Yok mu arkadaşlar? sekiz maç kazan. O zaman teki girelim ve oynayalım arkadaşlar. Kişiyle oynamak kolaydı arkadaşlar. Ama yeniliyoruz. Bir de eksi yiyeceğim. Şansa bak ya. Arkadaşlar günün adaylarını göstereyim size. Günün adayları diye bir şey var. Ay dükkana niye giriyorum? Evet arkadaşlar günün adayları diye bir şey var. O soygun geldi, soygunlar. Akıncı boya girelim. Arkadaşlar hadi oynamaya devam.
Bende de akıncı bo var. O, o tarafta da var. Arkadaşlar bizim ay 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 gidiyor gidiyor gidiyor. Öldük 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 öldük. Sen deli misin nesin ya? Arkadaşlar yenildik. Arkadaşlar akıncı bola girmeyelim ya. Bu ne? Barley'de normal büyücü Barley var. Poco'da bir şey yok. Rosa'da da. Rico'da tabii yok. Daryl'da da. Pin'de. Carl'da. Jackie'de. Bundan. Trafik Sprout var bunda. Ve Spike. Ay. Brawl Pass'ta önümüzde savaş, savaş kutusu var. Evet arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girdik ve oynuyoruz arkadaşlar. V S çekmek isterseniz <laughs> yorumlara yazabilirsiniz. Ve buradan bunu öldürdüm. Arkadaşlar siz biliyorsunuz Edgar'ın kendi kendine dola, dola, doluyor ultisi. O yüzden çabuk ultiyi çağırabilirim. Onlar birbirini öldürmeye çalışıyor. Çalışsınlar. Ben de bunu... Evet. Üçüncü o. Bir de kızıyor arkadaşlar birisi. Anca kızarsın.
Arkadaşlar geldi. Çok korkutucuydu. O yüzden a dedim. Evet arkadaşlar bir kere daha girelim. Arkadaşlar abimin hesabı, abimin YouTube hesabına da abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yani arkadaşlar. Bildirim atabilirsiniz. Ve abimin hesabının adı Özgür Tanla. Ya da Esref Tanla arkadaşlar. Aynen Esref Tanla. Ama ismi de Özgür. Kendisi gerçekten. Bak bak bak. O da var. Ah, şey saklıyorlar arkadaşlar şurada. Arkadaşlar ben öleceğim biliyorum. O yüzden kaçacağım. Arkadaşlar bazılarının hesap, hes, hesabın binliklerine falan bakmayıp karakterlerine bakıyorsunuz. Sen öleceksin orada bir de. Arkadaşlar öleceğim ben biliyordum ama ne oldu? Evet yendim işte. Evet arkadaşlar iki yüz elli geldi. Hiçbir şey yapmayıp açmıyoruz. Olursa tabii arkadaşlar o da. Oldu, hiçbir şey yap yapmıyoruz. Ve önümüzde tik var arkadaşlar. Ve bakalım kaçta geliyor. dört binde tiki alıyoruz arkadaşlar ve kupa kasacağız. Ay.
Ben bu topu niye oynamadım? Ha, artı bir aldık. Arkadaşlar bu arada şey dokuz neydi ya, dakika dokuz. Arkadaşlar böyle atıp çıkalım YouTube'dan. Arkadaşlar hızlı olmasın ya böyle. Ben bunu istemiyorum. on dakika oldu arkadaşlar. Abi bu ne? Arkadaşlar şimdi eksi yiyip videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.